Bu ilk programda, ilk haftada Cem Ayaz'ın sizler için seslendireceğim makalesinin başlığı Erdoğan beyaz bayrağı çekmeye hazır mı? Şimdiden iyi dinlemeler.
Radio Anatolia.
Türk siyaseti Türk milletini nereye getirdi ve nereye götürüyor sorusu sanırım Atatürk'ün kaybından sonra memleket meselelerine kafa yoranların kendi kendilerine ya da dost meclislerinde birbirlerine sorduğu cevabı çok sorulardan en önemlisidir. Genç Cumhuriyet'in tek partili siyasal sistemden çok partili demokrasi yolculuğu evriminde solundan sağından aldığı virajlarla araya giren darbeli hazırolcuların ülkemizi getirdiği virajların en sonu ve en tehlikelisini dönmek üzereyiz. Bu viraj yurdu ve yurttaşı ya köprüden önce son çıkışa ya da bizleri 16 Nisan YSK'nın kamçıladığı atıyla Üsküdar'a geçenlerin kucağına götürecek. 24 Haziran günü millet iradesinin yansıdığı sandıktan YSK iradesinin lütfu ne çıkar sorusu herkesin kafasında. Son birkaç gündür Cumhurbaşkanlığı yarışında olan adayların söylemlerini dikkatle okuyup şifrelerini çözmeye uğraşıyorum. Her şeyden önce 2019 yılında planlı olan seçim takviminin 24 Haziran'a çekilmesi ve Bahçeli'nin bir işaretiyle henüz bir gün önce iktidarın erken seçim gündemimizde yok açıklamasının ardından kararından emergency tornistan ederek haydi seçime demesini incelemek, düşünmek ve anlamak gerek. 2002 yılında seçime gidiyoruz diyerek koalisyon masasını deviren Bahçeli, AKP'li Türkiye'nin önünü açarken yardım ve yataklığında da Siirt seçimlerini iptal ederek Erdoğan'ı meclise taşıyan Baykal vardı. Baykal'ın şu söylemi hala unutulmamıştır. 3 ay bile dayanmaz. 3 ay bile dayanamaz dediği Erdoğan, 16 yıldır ülkede yaşanır ve dayanılır hal mi bırakmıştır? Takdir yüce Türk milletinin. Birkaç cümlem öncesinde adayların söylemlerindeki şifreleri çözmeye çalışıyorum demiştim. Şimdi okuyacaklarınız bana göre ilginç açıklamalar, size göre de komplo teorisi olabilir. Erdoğan gibi bir liderin, yani yürütme, yasama ve yargıyı iki dudağının arasına almış Erdoğan gibi bir siyasi figürün milletim tamam derse çekilirim ya da bir iki gün sonra sıkıldıysanız giderim söylemleri üzerine düşünmek gerek. Tamam ya da sizin yönetiminizden sıkıldık gidin artık denmesiyle iktidarını bırakıp da köşesine çekilecek bir lider midir Erdoğan? Cevabı net, belli bir soru. T24 adlı Twitter hesabındaki habere göre AKP Genel Başkanı'na 24 Haziran seçimleriyle ilgili bir soru yöneltildiğinde Sonuç 16 Nisan'da ne olduysa o olacak cevabı da üzerine çok fazla düşünülmeyecek kadar net, açık ve manidar değil midir? Nasıl yani der gibiyiz bakınca. Yoksa iktidar sahipleri milli iradenin ne yönde tecelli edeceğini %100 bir Allah lütfuyla kesinleştirdiler mi? Yaşayıp göreceğiz. Hem sonuç değişmeyecek, 24 Haziran'ın sonucu 16 Nisan'ın aynısı olacak diye bir görüş ifadesi, hem de milletim tamam diyorsa, milletim sıkıldık diyorsa çekilirim beyanları birbirinden farklı anlam ve hedefler içermiyor mu sizce? İktidar cephesi böyleyken biraz da diğer cephenin kelamlarını hatırlatarak komplo teorimizin puzzle'ının parçalarını bir araya getirmeye çalışalım. AKP Genel Başkanı'nın tabiriyle CHP'li adayı gariban öğretmen Muharrem Bey'in her açık alan toplantılarında saraya gönderdiği bir mesaj var. Özellikle Rize'de, Erdoğan'ın memleketinde. Erdoğan ailesiyle birlikte Rize'de kendi memleketinde emekli bir cumhurbaşkanı olarak mutlu ve mesut bir şekilde yaşayacak. İlginç bir taahhüt. Yani yine İnce'nin geçenlerdeki açıklamasında devri sabık yaratmayacağız sözü bu taahhütü pekiştiriyor gibi. Varsa bir hesap o bağımsız yargının işidir, bizim işimiz değil diyen İnce acaba aba altından sopa mı gösteriyor? Öte yandan İYİ Parti cephesinde Meral Akşener'in Erdoğan evine dön artık söylemi ne oluyor, ne dönüyor sorularının önünü açıyor. Komplo teorimizi kurgulayalım mı hep birlikte? Karşımızda tamam sıkıldınızsa giderim diyen bir Erdoğan'la ona rahat bir emeklilik hayatı vaat ederek evine dön diyen bir karşı cephe mi duruyor? İçeride ve dışarıda siyasal ve ekonomik açıdan iyice köşeye sıkışmış iktidarın tek adamı acaba iç cephede kendi ve aile istikbalinin garantisi için bu lafları mı ediyor? Muhalefet cephesi de bu pası göğsünde yumuşatıp gole çevirmenin uzlaşı yollarını mı arıyor? Köşeye sıkışmış bir fikrin tazikli parlamasını düşünün. Bir de iktidar ve muhalefetin bu söylemleri ortadayken saray ve saltanat cephesinin ani bir tazikle o 24 Haziran akşamında bizleri karşı karşıya bırakacağı YSK lütfu bir yeni 16 Nisan'ı. Düşünün lütfen, düşünün. Yarınlar her şeye gebe. Erdoğan memleketin kaderini iki dudağının arasına mı almaya niyetli, yoksa alacağı garantilere karşı beyaz bayrağı çekmeye hazır mı? Ha bir de böyle bir garantinin gizli gündemi varsa garanti verenlerin böyle bir hakkı var mıdır? Onu düşünün. Benimki bir komplo teorisi. Henüz yasaklanmamışken siz biraz düşünün. Atatürk ile kalın, selam ile. Cem Ayaz.